Şirketler, büyük fabrikalar ciddi anlamda böyle sıkıştığı için de Sayın Cumhurbaşkanımız bu tarafa bir dikkat çekti. Dedi ki işte yüksek faiz, işte ben Merkez Bankası Başkanımızla dünü kastediyor. Bugün konuştum. İşte faizler, işte Temmuz Ağustos ayını bir görelim. Bir burada bir düşüş trendi başlaması gerekiyor diye bir düşük faiz politikasını işaret eden bir açıklama yaptı. Yani ben Merkez Bankası Başkanımla görüştüm, faizler düşecek mesajıydı bu. Tabii o andan itibaren Türk lirasında %2,5 civarında bir değer kaybı oldu. Dolar hemen hızlıca yükseldi. Neden böyle bir tansiyon yükseliyor döviz tarafında ve TL'de değer kayıpları yaşanıyor? Çünkü içerideki yatırımcılar bizim bildiğiniz kanımızı emiyor. Nasıl kanımızı emiyor arkadaşlar? Diğer sohbetlerimizde hatırlarsanız %19 faizi sert bir dille eleştirmiştim. İnsanlar fakirleşiyor, işte yabancı yatırımcılara bildiğiniz böyle ekmeğine yağ sürüyorsunuz, bu fakir milletin sırtından geçiniyorlar falan filan. Tabii bu zamana kadar da yabancı yatırımcılar işte yüksek fiyattan dolarını bozdu, geldi yüksek bir faiz alıyor ve bizim etimizden, sütümüzden, her şeyimizden güzelce yararlanıyorlar. Faizden yararlanıyorlar, kurdan yararlanıyorlar, borsadan yararlanıyorlar. Yani bir nevi onlara çalışıyoruz yani. Çok güzel bir şekilde kanımızı emiyorlar. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı böyle düşük faiz mesajı verince de adam ne işi var burada ki? Hemen yüksek faiz olan bir ülkeye gitmek için burada dolarını satın alacak ve gidecek. Peki dolara talep olunca ne olacak? İster istemez yükselecek. Ve dolayısıyla da bu gerçekleşmiş oldu. Dün gece saatlerinde işte 23 sularında falan 8.80 lira seviyesine kadar yükselen bir dolar kuru vardı karşımızda. Ciddi bir rakam. Ama bir düşüş trendi de vardı aslında ondan önce. Mesela 8.60 lira seviyesine kadar bir yükseliş vardı ya, yukarı yönlü hareketler falan vardı. 8.42 lira seviyesine kadar geri çekilmişti. Yine YouTube'da yorumlarımı takip eden yatırımcısı da özellikle pazartesi günü şu uyarılarda bulunmuştum. Arkadaşlar bak, 8.60 lira seviyesi ciddi bir balon. Yani burada bir köpüğün alınması lazım. Yani dikkat edin dolar tarafına diye uyarılar yapmıştım pazartesi günü. Ve yine pazartesi günü 8.42 lira seviyesine kadar geri çekildi gördük. Ancak salı akşamına geldiğimiz zaman, yani dün akşama geldiğimiz zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın bu faiz indirim açıklaması ile birlikte, yani başını gitti. Bugün 8.58, 8.60, yani o aralarda gezmeye devam seviyesi yine kritik bir direnç seviyesi. Bu 8.60 lira seviyesinin üzerinde kalıcı olabilirse fiyatlar yine yükseliş trendini devam ettirebilir. Ama Tekrar Merkez Bankası piyasalara müdahale ederse, ki bekliyorum bir müdahale, o zaman tekrar aşağı yönlü bir trend ama bu düşüşler nereye kadar olur? Örnek verelim. 8.30 lira seviyesine, hadi iyimser olarak söyleyelim. Hadi 8.25 lira teknik olarak konuşuyorum. 8.25, 8.30 lira seviyesine, ama 8 lira seviyesinin altında bir kur görmemiz mümkün olacak mı? Tahminimce hayır. Yani bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü açıklamalar, bugünkü tablo 8 lira seviyesinin altındaki bir rakamı bize işaret etmiyor. Peki 9 lira seviyesinin üzerinde bir atak görür müyüz dolar kurunda? Evet, bence olabilir. Ve bu öngörü ve tahminimi de Ocak ayından itibaren sık sık işte bütün sosyal medya mecralarında paylaşıyorum. YouTube kanallarında da takip edebilirsiniz. Ve diğer sohbetlerimde, yine Instagram sayfamda, yine burada diğer sohbetlerimde dolar tarafı ile ilgili öngörü ve tahminlerimin 9-9.25 lira aralığıyla olduğunu zaten sık sık beyan ediyorum. Peki neden? Neden? İçsel neden ve dışsal neden. Yani sadece faiz indirdi de dolar yükseldi anlamı çıkmamalı buradan. Bir de 9 lira seviyesinin üzerinde öngörmemin sebebi de dışsal nedenler. İçsel nedenler bu süreci daha erken alıyor. Doğası gereği, yani doğal olarak zaten dolar kuru yükselecek gelişmekte olan ülkelerde ve gelişmiş ülkelerde. Yani şöyle bir örnek verelim size. Şimdi arkadaşlar, koronavirüs salgını geçen yıl Mart aylarında dolar endeksi dediğimiz veri, yani dünyada doların değeri 107 bandındaydı. Başta Amerika Merkez Bankası FED, diğer merkez bankaları, bizim de merkez bankaları hızlıca böyle faizleri takır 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 düşürmesiyle birlikte dolar endeksinin biz 87 bandına kadar gerilediğini gördük. Bakın 107 bandından 87 bandına kadar geriliyor. Ciddi bir düşüş var. Dolar uluslararası piyasalarda ciddi anlamda zaten 1,5 yıldır değer kaybetti. Tekrar ediyorum. Zaten koronavirüs salgını dolayısıyla 107 bandında olan dolar endeksi 87 bandına kadar gerileyerek doğası gereği zaten 2,5 yılın en dip seviyesine geriledi. Ama biz de tam aksine Cumhuriyet tarihinin yeni zirvelerini test ediyor dolar kuru. Buradaki ayrımı iyi yapmanız gerekiyor. Peki bu 107 bandından 87 bandına kadar gerileyen dolar endeksi, aşı bulundu. Aşı şu anda Amerika'da çok hızlı bir şekilde vurulmaya devam ediyor ve şu anda hız kazandı ve vakalarda ciddi bir düşüş var aşıda Amerika'da. Dolayısıyla ne olması lazım arkadaşlar? O dolar endeksinin tekrar yükselmesi lazım doğal olarak yani. Tabii ki böyle olacak çok yakında. Özellikle bu yıldan bahsediyorum. Ve dolayısıyla ne olacak peki dolar endeksi yükseldiği zaman? Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde dolar haliyle değer kazanacak. Dolar endeksinden bahsediyorum. Peki içeride ve Yurt dışı piyasalarda dolar kuru ne olacak? Tabii ki yükselecek. Çünkü dolar endeksi hızlı bir şekilde düşmesine rağmen dolar tarafında biz en yüksek seviyeleri gördük. Bu sefer doların doğal aşırı yükselişinden kaynaklanarak zaten gelişmekte olan ülke piyasalarda dolar zaten değer kazanacak. Bu dışsal nedenler. Bir de Amerika Merkez Bankası Fed'in faizleri artırma beklentisi var. Mesela Amerikan Merkez Bankası Fed faizleri ciddi anlamda düşürdü. Ama sürekli Fed tarafından ve Hazine ve Maliye Bakanı Yellen tarafından da sürekli düşük faiz, düşük faiz böyle yavaş yavaş piyasaları alıştırıyorlar. Sürekli piyasaları böyle faizlerin Amerika'da oldukça düşük olduğunu beyan ediyorlar. Neden? Aslında hazırlık yapıyorlar. Neyin hazırlığını yapıyorlar? İşte Fed ama piyasaları, yani dünya piyasaları, dünya merkez bankalarına 6 ay önceden arkadaşlar uyaracak. Diyecek ki ben şu tarihte faizi artıracağım. Bunun sözünü Fed Başkanı Powell verdi ve Fed üyeleri bunu zaten söylüyor. Ama Fed Başkanı'nın bizzat dünya kamuoyuna ben faiz artırımı yaparken zaten piyasayı, dünya piyasalarını hazırlayacağım mesajını vermesi bile büyük bir referans. Neden? Çünkü dünya piyasalarıyla Amerika'nın entegre olması için, yani elindeki doların aşırı değer kazanması veya aşırı değer kaybetmesi için kendi para biriminin itibarını koruması için dünya piyasalarıyla bunu paylaşması gerekiyor. Yani ortada belirsizlik olmaması gerekiyor. Peki gelelim Amerikan Merkez Bankası Fed ne zaman faiz artırır? Tahmin ve öngörüm 2022 yılının ilk çeyreğinde. Benim kişisel kanaatim ve öngörüm Amerikan Merkez Bankası Fed'in faizleri 2022 yılının ilk çeyreğinde Ocak, Şubat, Mart. Bu ilk çeyrekte ki büyük bir ihtimalle Ocak'ta olabilir. Faiz artırımlarına başlayabilir. Ama bunun söylemlerine bakıyoruz. Ne demiştik? Fed söylemler icraatı yapmadan önce 6 ay önce piyasayı uyaracak. Ne zaman uyaracak? 6 ay öncesi Haziran'ı işaret ediyoruz. Hadi bunu biz Mart'ta faiz artırdığını düşünelim. Neye tekabül eder? Temmuz, Ağustos, Eylül. Ağustos, Eylül ayında artık Amerikan Merkez Bankası der ki ben şu tarihte faizleri artıracağım ve dünyada dolar varlıkları artışa başlar ve gelişmekte olan ülkelerde dolara ihtiyacı olan bizim gibi ülkelerde de dolar zaten doğal artışını sürdürür. Döviz tarafında bu beklentide olmak gerekiyor ve buna şaşırmamak gerekiyor. Bu birincisi. Gelelim Avro TL. Avro TL kuru tabii ki dolardan güç alarak düşüyor ve yükseliyor. Ama dolara kıyasla en fazla değeri olan para birimleri arasında. Şimdi yatırım araçlarındaki para birimlerine bakıyorsun. Geleneksel işte bizim önceden ya dolarımız vardı ya markımız vardı. Markın yerine avro aldı. Ama euro dolar paritesi 1.21, 1.22 bandında olduğu için hem parite yüksek hem de dolar yüksek. Çarpanı avro TL kuru daha çok bir getiri sağlamış oluyor. Dolardan fazla bir getiri sağlamış oluyor. Peki dolar endeksi toparlandığı zaman ve Amerikan Merkez Bankası Fed faiz artırımlarına başladığı zaman euro dolar paritesi ne olur arkadaşlar? Tabii ki aşağı. O yüzden euro dolar paritesine bence dikkat etmekte fayda var.
Gelelim tam 5 ay bütün arkadaşlara bildiğin yalvardım. Sanki parasının ortağıyım, sanki onun parası benim param. Bir resmen yalvardım yani. Sırf benim milletim zarar etmesin diye. Dedim ki arkadaşlar bakın, kripto para piyasası diye bir piyasa var. Bunu cebe koyduk. Var, tamam. Ancak Amerika, Avrupa, Türkiye gibi ülkeler peş peşe ard arda uyarılar yapıyor. Diyor ki bakın bu piyasa çok riskli. Burada çok dikkat edin. Batabilirsiniz. Ciddi anlamda zarar edebilirsiniz. Biz bu piyasayı tasvip etmiyoruz. Arda arda açıklamalar geliyor. Ocak, Şubat, Mart böyle arda arda açıklamalar geliyor. Ben de Twitter'dan sürekli her gün inadına paylaşım yapıyorum. YouTube'da da bu paylaşımlarım var. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar aman dikkat edin. Arkadaşlar aman dikkat edin. Öyle bir tokat vuracaklar ki merkez bankaları nereden geldiğini şaşacaksınız. Merkez bankaları ciddi anlamda bir operasyona hazırlanıyor. Kripto para piyasasında işlem yapan, yatırım yapan aman dikkat edin. Yaklaşık 3-4 ay yalvardım. Neyse. Tabii ki Haziran ayını işaret ettim. Yine YouTube kanalımda izleyen arkadaşlar yakından bilir. Twitter'dan takip eden arkadaşlar da iyi bilir. Haziran ayını dikkat ettim. Haziran ayında bildiğin çökecekler dedim. Hazirana kalmadı iş. Bildiğim Mayıs ayında bu kripto para piyasasındaki oynayan veya bu piyasada yatırım yapan arkadaşlara çöktüler. Yani 60 binli seviyelerden 29 bin dolar seviyesine kadar gerileyen bir Bitcoin gördük. Tekrar 36 bin 38 bin bandında. Ben kısa vade için öngörüm tekrar bir 46 bin 48 bin aralığı yaparlar. Böyle yukarı yönlü bir coşku yaparlar. Çünkü tuzak yapmaları lazım. Ondan sonra da şeyin imajını verecekler. Bak gördün mü? Hani siz bu piyasayı beğenmiyorsunuz. Hani piyasa batacaktı falan filan. Tabii ki yine piyasalarda bu bağımlı olmuş arkadaşlar da diyecek ki tüh 30 bin dolardan alsaydım şimdi işte 48 bin dolar şu kadar para kazanacaktım falan. Bildiğin yem atacaklar. O yem atmayı operasyonunda da bence kısa vadede bir 47 bin 48 bin bu ay tahminimce yaparlar. Oradan tekrar bildiğin çökerler. O yüzden bu çıkışları bence son bir tövbe olarak kabul eden yatırımcısı bu işten yakasını kurtarabilirse veya minimum bir zararla kurtarabilirse çok şükür desin, işine baksın. Ha bakarsın bakmazsın, o ayrı mesele. Ama bildiğin gibi arkadaşlar çökecekler. Aman dikkat edin. Bu belki onlarca uyarımların bir tanesi. Bir de dijital paralar var. Bakın arkadaşlar, dijital paralarla kripto para piyasasını birbirinden ayırt etmek lazım. Kripto para piyasası arkasında herhangi bir ulus devletin olmadığı, herhangi resmiyeti olmadığı, yasal zemini olmayan, takip edilemeyen, vergilendirilemeyen bir düzen. Şimdi şöyle bir şey düşünün yani. Sizin bir bankanız var. Bu bankanız, çok basit bir dille şöyle bir örnek verebilirim. Sizin bir bankanız var. Bu bankanızın da bir para birimi var. Karşınıza bir banka açıyor. Onun da sahibinin kim olduğu belli değil.
Ama bildiğin faaliyet gösteriyor. Gidiyorsun lan kim diyorsun buranın sahibi? Belli değil. Şimdi bir müşteri olarak düşünün. Birinin sahibi olan bir yere mi güvenirsiniz? Ya buranın patronu bu kardeşim ya da bu şirketin sahibi bu diye buraya mı güvenirsiniz? Patronu olmayan bir yere gidip alışveriş mi yaparsınız? Ne satın alacağınızı bilmiyorsunuz. Ama devlet de diyor ki kardeşim diyor bak bu adam buranın sahibi diyor. Karşındaki bu adam da diyor işte vergi levhası yok, belediye ruhsatı yok, sahibi belli değil. Bildiğin gecekondu gibi bir yer diyor yani. Şimdi nerede daha çok dolandırıcılık olayı olur? Tabii ki resmiyeti olmayan yerde dolandırıcılık olur. Bunu böyle düşünmek lazım. Bir de ulus devletler, bütün ülkedeki devletler kendi dijital paralarını hazırlıyor. Çin şu an test aşamasında. Hatta halka deneysel olarak bunu kampanyalarla işte çeşitli piyangolarla falan dağıtacaklarmış kendi dijital paralarını. Ve bu dijital paralar çıkınca adı üstünde para. Ulus devletlerin kendi çıkarmış olduğu dijital para. Bu kripto paralar, kripto para piyasası bir piyasa, dijital paralar bir para, resmi bir para. Bunu birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Ve o kadar hüzünlü hikayelerle iki ay neler gördüm. Yani yanıma gelen insanlar, mesaj yazan insanlar, yolda karşılaştığım insanlar, o kadar farklı hikayelerle karşı karşıya kaldık ki gerçekten üzülmemek elde değil arkadaşlar. İnanır mısınız? Bu piyasaya girmek için, bu piyasaya girmek için, bu piyasada para kazanmak için, bu piyasayı ciddi anlamda zengin olma hayali için üniversiteye giden evlatlarımız bursluluk paralarını bile bağladı. Bu piyasaya girmek için insanlar gitti bankadan kredi kullandı. Bu piyasaya girmek için evlatlar veya aileler arabalarını sattı, evlerini sattı. Bunu söylerken belki size hikaye gibi gelebilir. Hem vallahi hem billahi. Ben şahit oldum buna, gözümle gördüm. İnsanlar yanımda o kadar bir gözyaşı döktüler ki ziyaretime gelen insanlar, işte mesaj yazan insanlar. Hallerine acıdım. Allah kurtarsın. Ama o kadar uyarılarımızın dikkate alınmamasının nedeni herkesin gözü maalesef bir perde indi. O karanlık tünelde maalesef gerçeklerle bir şey yapamadılar.